Gel bakalım. Ay. Ver bakalım anneye bir öpücük. Ben geleceğim seni almaya, tamam mı?
Tamam.
Hadi bıçak.
Aylin Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi ben de. Dans günü çok tatlıydınız. Eğer bu bir yarışma olsaydı benim oyum size olurdu.
Aa, gerçekten mi? Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz, iyi günler.
İyi günler. Bay bay. Kayra'yı okula bıraktım da boş vaktim var biraz. Bu Nejat da takıntılı mıdır nedir? Sabah darladı beni. Sen evdeysen geleyim mi kız, iki laflarız ha?
Gel ablam gel. Gel evdeyim.
Tamam hadi bay bay, öptüm.
Resmen geliyor Ozan, inanamıyorum.
Kız çok sevindim ha vallahi.
Evet, ben de duyduğumdan beri saatler geçmiyor resmen. Şirkette de herkes heyecanlı. Yani yılın iş insanı olmak kolay değil. Yani ben yeni girdim şirkete, ben bile gururlandım.
Yani önemlidir tabii.
Peki şimdi bu akşam kokteyl düzenlenecekmiş bu adaylar için. Aylin Hanım olarak arz endam edersiniz diye düşünüyorum.
Ay yok be, benim işim olmaz orada. Ne yapacağım?
Röportajı okudun mu sen?
Ne röportajı?
Aa, Nejat Bey bu haftaki sayı röportaj vermiş. Hayatında olmasını istediği kadını anlatmış.
Anlatsana ne demiş?
Ne oldu, merak mı ettin?
Yok be kızım, benimki öyle magazin merakı yani. Magazini merak eden her normal insan gibi bir merak.
Ya öyle olsun, atarım. Bakalım tanıdık gelecek mi kadın?
Tanıdık mı? Kimmiş?
Aylin'cim görüşürüz sonra. Hoşça kal.
Bakıyorum Aylin'le samimiyetin jet hızıyla devam ediyor.
<laughs> Çok iyi bir insan. Çok mütevazi.
Peki zengin mütevazi kadınlarla arkadaşlık yapmayı seven asistan. Sabahtan beri neredesin?
Serkan Bey, ben çok güzel bir haber aldım. Benim sevgilim Ozan geliyor Antalya.
Gözün aydın. Şimdi defterini, kalemini al, ofisime gel. Çok işimiz var. Geç kaldığın için de öğle yemeğini unut.
Tamam. Tersinden mi kalktın be?
Ne haber abla?
İyiyim ablam. İyiyim de bir yüzüme bakaydım be.
Hı.
Ha bir de bana kızıyorsun sürekli internete giriyorsun diye ya. Kime söylüyorum?
Dur ya. Burcu anlattı. Nejat röportajında hayalindeki kadından bahsetmiş, onu okuyorum.
Aa, ne demiş?
Heh, Burcu arıyor.
Ne oldu, okuyabildin mi?
Okuyamadım, araba sürüyordum.
Dur dur ben okuyorum. Nejat Bey'in ideal kadın tarifi. Ben kendi ayakları üzerinde duran, mümkünse iş dünyasında kendine yer edinmeyi başarmış. Zeki, aynı dili konuşabileceğim, gerektiğinde çok yakın arkadaş gibi dertlerimi paylaşabileceğim türde bir kadın tercih ederim. Fiziksel olarak da. Uzun boylu, kumral, düzgün fizikli, beyaz tenli kadınları çekici buluyorum. Kim bu? Hande.
Ne alakası var Hande'yle ya?
Kızım bayağı Hande bu. Ben bayağı stalkladım Instagram'dan. Direkt Hande.
Kızım bir adını yazmamış oraya. Hande resmen, Hande.
Ayrıca sana ne oluyor ki ya? Sen 3 ay sonra bunların hayatında bile olmayacaksın kızım. Yani fena mı olur şöyle Hande ile Nejat iyi anlaşsa? Hande en azından annelik yapar Kayra'ya.
Fena olur tabii. Ne anlar o annelikten? Kayra'yı şu kadarcık sevmiyor abla. Eminim tek derdi Nejat. Ben Kayra'yı ona bırakmam. Bir dakika Burcu, okuldan arıyorlar. Efendim? Kayra okula gelmedi mi? Az önce bıraktım okula. Nasıl olur ya? Ne demek kayboldu? Polisi arayın o zaman, bir şey yapın. Kayboldu diyor, yok diyor. Ne yapmak lazım ben bilmiyorum ki, babasına ne söyleyeceğim?
Kayra burada.
Ay bir yanlış anlaşılma olmuş bey. Kayra burada. Burada Kayra. Bir tanem. Uf, çok korkuttun beni aşkım. Nasıl geldin sen buraya?
Arabanın arkasında saklanarak.
Ay neden öyle bir şey yaptın?
Hande ablam senin evde kalmadığını söyledi. Sen geceleri burada mı kalıyorsun?
Hayır bir tanem, ben niye burada kalayım? Evde kalıyorum tabii ki. Hem Hande ablan nereden bilecekmiş benim nerede kaldığımı?
Yani sen bizim evde kalıyorsun.
Evet tabii ki. Hem biz seninle her sabah kahvaltı yapmıyor muyuz?
Yapıyoruz.
E o zaman
Bu abla kim?
Bu abla benim çok yakın bir arkadaşım.
Hatta o kadar yakınız ki ben onun ablası sayılırım biliyor musun? Bence sen bana teyze diyebilirsin. Benim adım Saniye.
Saatin içindeki saniye gibi mi?
Evet, saatin içindeki saniye gibi.
Benim adım da Kayra. Tanıştığınıza memnun oldum.
Ya sen memnun mu oldun? Ben senin dişlerini falan yerim. Ben seni sağ bırakmam. Ben sana söyleyeyim, mıncırırım seni. Sen aç mısın bakayım? Ha? Bence acıksan iyi olur. Çok güzel mamalar var.
Abla gel sen.
Çok tatlı ya.
Gel gel. Ne yapacağız? Benim evde kalmadığımı anlamış cin gibi çocuk. Şimdi kesin emin olmak isteyecek.
Ne kalmıyorsun zaten evde.
Ama işte kalmam lazım bu gece.
Ya saçmalama Suna ya. Vallahi babam gebertecek artık seni.
Ya bir şey düşündüm aslında.
Ne?
Bir tane. Sen Saniye ablayla burada oyna, ben 5 dakikaya geliyorum, tamam mı? Tamam. Ver bir öpücük bakayım. Muah.
Nereye?
Baba.
Kızım.
Ne işin var bu saatte?
Hayrola, biri mi geldi?
Yok, kimse yok.
Ha. Suna, sen bizim buralarda dolaşan böyle siyah bir araba gördün mü?
Ha. Yok baba, görmedim.
Böyle değil mi?
Tamam mı? Ha, evet, aynen.
Ay.
Bir de bu yanındaki kılçık.
Aa, Kayra buradaymış.
Öyle bir 5 dakika uğrayalım dedik. Kalkacağız hemen.
Hoş geldin kızım. Yavaş Saniye, yavaş. Boğulacak çocuk, yavaş.
Çok acıkmış da babacığım, ondan şey yaptım.
Saniye, sen bugün bizim buralarda dolaşan böyle siyah bir araba gördün mü kızım?
Yo, görmedim. Biri mi gelecekti ki?
Ha yok, öylesine sordum ben.
Baba, konuşalım mı?
Heh. Ne oldu?
Bu akşam Nejat Beyler'de kalmak için izin istiyorum senden. Şehir dışında toplantıya gidecekmiş. Aklım Kayra'da kalmasın.
Tamam olur, kalabilirsin kızım.
Gerçekten mi?
Evet ama ablan da sizinle kalsın, tamam?
Ne?
Öyle tek başına olmaz. Ablan da sizinle kalırsa olur. Tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.